Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar son günlerde sık video atamıyorum. Öncelikle bunun için özür dilemek istiyorum. 5 günde bir video atıyorum. Bu önceden 2 günde bir falan atıyordum. Son günlerde 5 günde bir atmaya başladım. Şimdi arkadaşlar bana gelen soruları cevaplayacağım burada. Ama öncelikle videonun başında neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. 32 soru çözdüm ben paragrafta. Her zaman her gün 32 soru mutlaka çözüyorum. Sizler de mutlaka paragraf çözmelisiniz. Ben size sadece tavsiye vermek istiyorum. Önceden paragrafta gerçekten 20 soruda belki de 5-6 soru yapabilirken şimdi 10, 12, 13, 14'lere kadar çıkarttım bunu ve zamanla da artıyor. Kolay kaynakta çözmüyorum. Paragrafik kaynağını çözüyorum ve hatalarım olsa da zamanla kendimin geliştiğini görünce daha çok çözesim geliyor paragraf. Onun dışında şimdi neler yapacağız onun hakkında bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi ben bugün köklü sayılara giriş yapacağım. Köklü sayılarda klasikleşmiş tüm soruları çözeceğim. 4-5 test var. Bir de bazenleri yorumlara yazıyorsunuz kaç soru çözüyorsunuz. Ben soruları saymıyorum arkadaşlar. Hangi konular varsa onun hepsini bitiriyorum. Genellikle zaten 150-100 sorunun üzerine çıkıyorum kesin bir şekilde her gün 150-200 soru civarında çözüyorum. Ama ben soruları saymıyorum dediğim gibi. Bu her gün 200 soru olmasa 150 soru. Yani soruları saymıyorum. Sadece konuları bitirip o kitapta hangi konular varsa önceden bitirmeyi planladım. Bütün konuları bitiriyorum. Onun dışında bana sormuşsunuz neden kurşun kalem kullanıyorsun diye. Arkadaşlar ben kurşun kalem kullanırken daha rahat ediyorum. Mesela uçlu kalemlerim de var. Şöyle göstereyim. Uçlu kalemler falan da var ama dediğim gibi ben kurşun kalem kullanmayı daha çok seviyorum. Tabii ki de her gün kurşun kalem kullanmıyorum. Ara sıra uçlu kalemler de kullanıyorum.
Sadece kurşun kalem kullanırken daha rahat, rahat ettiğimi söyleyeyim bu videoda. Çünkü yorumlarda yazıyorsanız ben yorumların hepsini okuyorum. Tek tek hepsine de kalp atıyorum zaten. Evet, bugün bu arada ders çalışma günüm 11. videoya kadar geldik. 600 abonede geçmişiz. Öncelikle bunun için çok teşekkür ederim. Hedefim 1000 aboneydi. Bakalım ne zaman ulaşacağız hedefimize. Ekim'de olabilir, Eylül'de olabilir. Bakacağız, göreceğiz. Diyeceklerim bu şekilde. İstiyorsanız ders çalışma günlüğüm 11 videosuyla devam edelim.
Evet, tekrardan karşınızdayım. Matematik çalışmamı bitirdim. Nelere çalıştığımı tek tek sizlere anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kanalda olabildiğince ne yapıyorsam, hangi çalışmalarımı yapıyorsam programıma kadar her şeyi sizlere paylaşmak istiyorum. Bu beni mutlu ediyor. Umarım sizleri de mutlu ediyordur, motive ediyordur. Neyse, şimdi nelere çalıştım hakkında bahsedeyim. 3, 4, 5'te üslü sayılardaki ÖSYM tadındaki soruları çözdüm. 4 test vardı ama ben bu ilk ikisini rahatça çözdüm ama son ikisi gerçekten aşırı zordu. Ya bilmiyorum, elinizde 3, 4, 5 varsa bir bakarsanız sevinirim. Bu kadar zor olması normal mi? Ya da benim galiba eksiklerim var. Bir de arkadaşlar şöyle bir algı var. Bilmiyorum, 3, 4, 5 zor diyorlar. Ama bence zor değil. Sadece birazcık ÖSYM tadındaki sorular zor. Bir de orijinal sorular zor. Orijinal sorular zor. Klasikleşmiş soruların bazıları zor. Yani böyle hepsi zor değil. %80'i orta kolay arası iken %20 zor oluyor genellikle. Yani o yüzden ben antrenman matematik 1-2 bitirip 3-4'e başlamış olarak aşırı zorlanmadım. Onu söyleyebilirim. Daha önümde 2 kaynak bitireceğim. Şimdi mutlak değere geldim. Mutlak değerden de 3-4 test çözdüm arkadaşlar. Mutlak değer sevdiğim konuymuş. Ben eskiden antrenmanı matematik çözerken zorlanıyordum. Ama nedense bu kaynağa gelince fazla zorlanmadım. Rehber matematiğin etkisi olabilir. Rehber matematiği izliyorum bu arada. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Ben kampa geç katıldım. O yüzden geriden geliyorum birazcık. Şimdi oran orantıya geçtim. Rehber matematik hocamız da şu anda problemleri anlatıyor. Ama yetişeceğiz umarım. Yani 2-3 gün geç kalmış olabilirim ama zamanla hızla yetişiriz umarım dedi. Şimdi arkadaşlar bugün matematik hakkında neler yapacağımdan bahsetmek istiyorum size. Özet geçeceğim. Ben Temmuz ayı içerisinde büyük ihtimalle 5 Ağustos'a kadar, 5-6 Ağustos'a kadar 3-4-5 bitecek. Ağustos içerisinde de 5-6 Eylül'e kadar da 3D veya bilgi sarmal bitirmeyi düşünüyorum. Ekim'e kadar da yani bir üçüncü kaynağı da bitirmeyi yapıyorum. Ona henüz karar vermedim. Büyük ihtimalle sıralama şu şekilde olacak. 3-4-5 TYT matematik, bilgi sarmal TYT matematik, 3D TYT matematik. Bu şekilde düşünüyorum. Bir sürü kaynak videosu izledim ve benim için en mantıklısı bu geldi. Sizler nasıl çözeceksiniz onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar ben Ekim'e kadar full TYT çalışacağım. Matematikten tut fizik, kimyaya. Ekim'den sonra da hafta içi AYT, hafta sonu da TYT. Hatta TYT'de de TYT denemeleri çözeceğim. Yani düzenli bir şekilde her hafta sonu TYT denemeleri çözmeyi planlıyorum. Benim programım bu şekilde. Ben bu kanalda dediğim gibi programlarımın hepsini sizlerle paylaşıyorum. Umarım faydasını görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ekim'den sonra da şu anda TYT netlerimde artış var. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Bakalım Ekim'de zaten arkadaşlar şu an TYT netleriniz asla ve asla önemli değil. Çünkü sonuçta eksikleriniz bir anda tamamlanmayacak. Eksiklerinizi tamamlasanız bile netleriniz artmayabilir. Bunun için üzülmeyin asla.
Gerçek netleriniz Ocak, Şubat aylarında belli olur TYT. O yüzden pes etmeden çalışmaya devam edin. Ben sizlere güveniyorum. Neyse, çok uzattım konu. 3 dakika konuşmuşum. Hızlı bir şekilde biyolojiyle devam edelim. Bu arada biyolojide karekök 0 biyoloji çözüyorum. Kaynak olarak da hangi kanalı izliyorum diye sorarsanız Kampüs izliyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Anılan sentezlenir. Organik bileşiklerde karbonhidrat, yağ, protein ya da ürünlerimiz ATP olacak. Organik bileşikler ise
I love the way I move differently, homie. When I'm around you, I don't even got a brain, homie. It's such a shame. Usually I'm cold frozen, but I surrender to your game, boy. Love it ain't gonna change now.
Evet arkadaşlar, an itibariyle biyolojiyi de bitirdik. Güzel, verimli bir gün mü diye sorarsanız %70'i verimli geçti diyebilirim. Zamanla artık daha çok çalışacağım. Özellikle Gri Koç'un kampına katılmayı planlıyorum. 1 Ağustos'ta başlıyormuş. Ona kesinlikle katılın arkadaşlar. Ya kesinlikle demeyeyim, şu anda görmedim çünkü, ama ben katılacağım ve sonuçlarını da 1 Eylül'de açıklarım. Evet, bugün verimli geçti mi diye soruyor. Evet, verimli geçti arkadaşlar. Gerçekten mutlak değerde, mutlak değer demişim pardon. Köklü sayılar, üslü sayılar bitti. Paragrafta da 32 soru çözdük. Bir de biyolojiden soru çözdük. Belki de yatmadan önce birazcık tarih çözerim. Yani ekstradan soru çözmüş olurum. Yani 4 konu bitirmişim. Bence çok iyi. Neyse. Zaten fizik falan arkadaşlar, öncelikle ben matematiği halletmeyi düşünüyorum. Tabii fizikte çalışıyorum arada ama matematik çok önemli. Matematikte Türkçe. Kesinlikle arkadaşlar ona önem verin. TYT'nin neredeyse ya %50'si, hatta %55, %60'ı TYT'li matematik zaten. O yüzden TYT'ye ve Türkçe'ye ve matematik önem verin. Fena halledersiniz, ben inanıyorum. Diyeceklerim bu şekilde. Umarım çalışmalarınız güzel, verimli bir şekilde geçiyordur. Umarım bu sınavda da hakkını vere vere istediğiniz o puanı, istediğiniz o sıralamayı, istediğiniz o üniversiteyi kazanacaksınız. Ben sizlere inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım. Görüşürüz.